Herkese merhaba arkadaşlar. Dilvinin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için küçük bir çalışma yapacağım. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız varsa onlar için daha da kolaylık olması adına şu yeleğimizin roba artış kısmını anlatmak istiyorum. Bunu ben şu anda video çekimlerini yapıyorum. Bittiği zaman yayınlayacağım inşallah. Hep beraber öreceğiz. Yalnız burada örgüye yeni başlayanlar varsa eğer kafalarının karışmaması adına şu kısmı özellikle anlatmak istedim. Kolaylık sağlamak adına. Şimdi arkadaşlar şöyle küçük bir parçada on üç ilmek atıp iki diş haroşa ördüm. Bunu bir yelek başlangıcı olarak düşünürsek eğer, siz dört diş haroşa ördükten sonra buradaki gibi dört diş haroşa ördükten sonra öne ayırdığımız ilmekleri örüp, ben şu an burada başta beş ilmek öreceğim. Amacım size artışı anlatmak. beş ilmek ördüm arkadaşlar. Şu tarafa da beş ilmek verdim. Aradaki üç ilmek bizim arttırma ilmeklerimiz. Burada bir dolayacağız, bir örüyoruz. Bir doluyoruz, bir örüyoruz. Bir doluyoruz, bir örüyoruz. bir, iki, üç. Bizim toplamda dört defa arttırmamız gerekiyor. Dördüncüyü doladık. bir, iki, üç, dört. Dördüncüyü doladıktan sonra bir ördük. iki, üç, dört ve beş. Örgümüzün ters yönüne geçince bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Doladığımız ilmekler dahil.
Artışlarımızı örgümüzün ön yüzünde yapacağız. Örgümüzün ters yüzünde daima ters öreceğiz. Şimdi arkadaşlar, burada ilk artışlarımızı yaptık. Şu şekilde şurada bir, iki, üç, dört ajurumuz oluştu. Şimdi ikinci artışımızı yapacağız. üç, dört, beş, beş ilmek ördükten sonra ikinci artışımızı yapıyoruz. bir doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmek ördükten sonra tekrar doluyoruz ve beş ilmeğimizi örüyoruz. Örgümüzün ters yönünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Arkada herhangi bir işlem yok. Sade ve şık bir roba oldu. Örgüye başlayanlar rahatlıkla bu videoma bakarak yapabilirler. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeklerimizi örüyoruz. Baştaki beş ilmeğimizi ördükten sonra bir doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar doluyoruz. Sondaki beş ilmeğimizi örüyoruz.
Arka ilmekli, arka yönünden bütün ilmeklerimizi ters örüp gelelim. Örgümüzü ters yönünden örüp tekrar ön yüze geldik. Burada yaptığımız ajur çalışmamız bitti. bir, iki, üç delik oluştuktan sonra buradan devam etmeyeceğiz artık. Şimdi yeni bir arttırmaya başlayacağız. Onun için üç, bir, iki, üç, dört, beş. Bu bir önceki artırma noktamızdı. Örüyoruz. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yani bu defa artırmamızı biraz içeriden yapacağız. Şu üç ilmeğimizi baz alarak artırmalarımızı, şu zaten kendini belirtiyor. Şu aradaki tek bir ilmek sağında ve solunda birer ilmek daha ekleyince üç ilmek oluşuyor. Şimdi doluyoruz, bir örüyoruz. İkinci kez doluyoruz, bir örüyoruz. Üçüncü kez doluyoruz, bir örüyoruz. Dördüncü kez doluyoruz ve kalan ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Örgümüzün arka yüzü tersten örülecek. Bunun için arka yüzünü göstermeyeceğim. Örerken göstermeyeceğim. Tekrar ön yüze geçtiğimizde artırmalarımıza devam edelim. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Artırmalarımıza devam ediyoruz. Arttırma kısmına geldik arkadaşlar. Bir önceki sırada e, yaptığımız artırmadan bir, iki, üç, dört ajur elde ettik. Şu anda şu dört ajurumuzun başında ve sonunda artırma gerçekleştireceğiz. Bunun için bir doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi ilmek ördükten sonra, doladıktan sonra arada yedi ilmeği ördükten sonra tekrar doluyoruz. Geriye kalan ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Ters örüp gelelim. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Artışlarımıza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrar artış kısmına geldik. Şu an iki ajurumuz oluşmuş. Doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz ilmeği, aradaki dokuz ilmeğimizi ördükten sonra bir doluyoruz ve kalan ilmeklerimizi sıra sonuna kadar örüyoruz. Arka yönden daima ters örülecek. Artırmalarımız bu şekilde arkadaşlar. üç ajurumuz oluştuktan sonra tekrar şu üç ilmekten itibaren arttırmaya başlıyoruz. Bir daha göstermek istiyorum. İlmeklerimi örüyorum. Arttırma kısmına kadar olan ilmekleri örüyorum. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Aklınız karışıyorsa eğer, şu ajurumuza gelince buradan itibaren saymaya başlayabilirsiniz. bir, iki, üç ve dört.
dört ilmek ördükten sonra şu üç, üç ilmekten artırmalarımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi doluyoruz, bir örüyoruz. İkinci kez doluyoruz, bir örüyoruz. Üçüncü kez doluyoruz, bir örüyoruz. Dördüncü kez dolayıp şuraya kadar zaten dört ilmek oluyor. Yani dört bu tarafta, dört bu tarafta, aradaki üç ilmekten artırmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Örmeye devam ediyoruz. Örgüye yeni başlayanlar bir tek şu dolamalarda zaten şu arttırma kısmında akılları karışabilir. Onun için orayı özellikle belirtmek istiyorum. İkinci ve üçüncü arttırmalarımız zaten başında ve sonunda oluyor. Arka yüzden bütün ilmekleri ters örüyoruz. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Ön yüzünde yine arttırmalarımızı yapacağız. Örgüye yeni başlayanlar için umarım faydalı olmuştur. Tekrar artış kısmına geldik. Şu ajurumuzun hemen üzerinden ikinci arttırmamızı yapacağız. Artırmalarımız bir, iki, üç ajur olduktan sonra bir yeni artırmaya geçiyoruz. Şu an ikinci artırmamızı yapacağız. Doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi ilmeğimizi ördükten sonra tekrar ajurumuz var. Bir önceki sırada yaptırdığımız, yaptığımız arttırma, hemen üzerinden doluyoruz. Kalan ilmeklerimizi örüyoruz. Örgümüzün arka yüzü daima ters örülecek. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. İlmeklerimizi arttırma yapacağımız kısma kadar örüyoruz.
Bir önceki arttırma kısmına geldik. Hemen üzerinden doluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz ilmek arada ördükten sonra tekrar dolayıp ilmeklerimizi örüyoruz. Çok kolay bir roba artışı. Herkesin yapabileceği ama örgüye yeni başlayanların biraz aklı karışabilir. Bundan ötürü ben böyle bir çalışma yapmak istedim. Böyle arkadaşlar, şu şekilde ilk arttırmalarımızı şu üç ilmeğimizin başından başlayarak yaptık. Bir doladık, bir ördük, bir doladık, bir ördük, bir doladık, bir ördük. Yani şurada ilk başlangıçta bir, iki, üç, dört tane deliğimiz oluştu. Daha sonrasında bir alt sırasında başında ve şu sonunda artırmalarımızı yaptık. Üçüncü ajurumuzu da şu başta ve şu şu son, şu sonda yaptık. Şöyle bütün gösterecek olursam çok güzel, çok sade, zarif bir roba oluyor. Umarım size faydalı bir video olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bu şekilde arkadaşlar. Örecek olan arkadaşlarıma kolay gelsin.